Business Eğitim Seti nedir? Ne değildir? Business Eğitim Seti, kitap ya da kırtasiye kutusu değildir. Okulumuza güvenerek özel olarak almayı tercih ettiğiniz eğitim hizmetlerinden başlıcası olan eğitim öğretim çalışmalarımızı DNA Business Modeli başlığında topluyoruz. Öğrencilerimizin uluslararası standartlarda potansiyellerini en üst düzeye çıkarabilecekleri örnek uygulamalarla buluşturuyoruz. Tüm bu çalışmaların hayata geçmesi amacıyla bazı uygulama araçlarına, testlere ve materyallere ihtiyaç duymaktayız. Business Eğitim Seti içeriklerimiz, öğrencilerimizin bilgiyi edinmekten çok akademik, sosyal ve pek çok yönden gelişimini destekleyecek şekilde oluşturulmuştur. Business Eğitim Seti sayesinde öğrencilerimiz yalnızca bu yıl okuyacakları yılın kazanımlarını edinmeyecek. Tüm okul hayatı boyunca tamamlayamadıkları kazanımları da temizlemiş olacak. Uluslararası içeriklerle 10 proje çalışması tamamlamış olacaklar. Yıllık tam 18 tane business eğitim ve bu eğitimlerin sonunda 18 NFT sertifikası alarak muhteşem bir portfolyo oluşturacaklar. Psikososyal gelişim takibi ile ilgili yaş grubuna uygun 10 farklı envanter uygulaması ile gelişimlerine nasıl yön verilebileceğinin yol haritasını alabilecekler. Gramer öğretiminin yanı sıra günlük konuşma, pratik, akran öğrenimi, konuşma kulüpleri ve okul içi etkinliklerle akıcı ve anlamlı İngilizce konuşma çalışmalarına dahil olabilecekler. Hızlı ve akıcı okuma, okuduğunu anlama noktasında desteklenerek okuma alışkanlığı kazanabileceklerdir. Beceri gelişimi ve günlük yaşamda bağımsız bir birey olabilme konusunda yapılacak pek çok çalışma ile tanışma fırsatı bulabileceklerdir. Tüm bunların yanı sıra akademik ders kitapları, İngilizce ve ikinci yabancı dil kitapları, okul kıyafetleri, ders materyalleri, araç gereçler, planlama ve süreç yönetimi için gerekli malzemeleri edinebileceklerdir. Eğitim öğretim yılını ilk günden son güne kadar etkin geçirebilmek amacıyla tüm öğrencilerimizin bireysel eğitim setini okullar açılmadan hazırlaması gerektiğinin önemini hatırlatıyor, iyi, başarılı ve verimli bir öğretim yılı diliyoruz.